Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün süt alerjisi olan bebekler için alternatif bir süt tarifi paylaşacağım. Yulaf ezmesinden süt yapacağız ve bu sütü bebeğinizin bütün tariflerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapımına hızlıca başlayalım dilerseniz. Biraz sonra nelerde kullanabilirsiniz bu sütü onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir su bardağı dolusu sıcak suyum var, kaynattım ben iyice. Ve bir su bardağı dolusu da yulaf ezmem var. Yulaf ezmesini ağzı kapaklı bir cam içerisine koyuyorum. Tencere de olabilir gerçi, fark etmez. İçerisine de sıcak suyu ekliyorum. Yulafım hazır olana kadar ben de o arada nerelerde kullanılabilir bu süt ondan bahsedeyim. Bebeğinize kek, krep, poğaça yaptığınızda, muhallebi yaptığınızda yine bu sütü kullanabilirsiniz. Siz alternatifler üretebilirsiniz tabii ki, daha farklı şeylerde de kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz inek sütünü 1 yaşından sonra kullanabiliyoruz ama yulaf sütünü 6-7. aydan itibaren bebeğinize verebiliyorsunuz. Evet, sütünü kullandık. Peki arta kalan o katı kısmını ne yapıyoruz? Posasını ne yapıyoruz? Onu da kullanıyoruz tabii ki, çöpe atmıyoruz. Onu da atıyorum bebeğinize köfte mi yapıyorsunuz? Ekmek içi yerine bunu kullanabilirsiniz. Ya da çorbalarına un yerine bunu ekleyebilirsiniz. Ya da kurabiye yapabilirsiniz. Nefis bir kurabiye. Ben bir tarif bulmaya çalışacağım. Açıklama kısmına yazmaya çalışacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, ayrıca söylemeyi unuttum. Bu sütü sade şekilde de içebilirsiniz tabii ki. Balla, pekmezle tatlandırarak o şekilde de içebilirsiniz. Hatta anneler kahvelerine de koyabilirler. Biliyorsunuz vejetaryen insanlar alternatif sütler arıyorlar ve bunları kullanıyorlar. İnek sütü ya da işte keçi koyun sütü yerine. Bu şekilde de tüketebilirsiniz diyorum ve dakikam dolduğunda devamı için görüşüyoruz. Hoşça kalın. Evet, 15 dakikamız doldu. Şöyle göstermek istiyorum size. İyice yumuşamış. Güzel bir kıvam almış. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. İçerisine 2 su bardağı da içme suyu ekleyeceğiz. Bu kez sıcak olmayacak, soğuk olabilir. Şuradaki kalıntıları bununla temizleyip blenderın içerisine ekliyorum. Şimdi süzgeç yardımıyla ya da bir tülbent yardımıyla süzeceğiz sütümüzü. Bir kaşık yardımıyla da üstteki sütün iyice alta geçmesini sağlayacağız arkadaşlar.
İşte bu posayı da atmayacağız. İyice süzdükten sonra buzdolabına koyacağım. Muhtemelen ben kurabiyenin içerisinde kullanacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu ağzı kapaklı bir şişede, kavanozda ya da bu şekilde borcamda da saklayabilirsiniz. 4-5 gün buzdolabına saklayıp bebeğinizin yiyeceklerinde kullanabilirsiniz. Yapılımı sadece bu kadar arkadaşlar. Gayet basit, gördüğünüz gibi bir süt elde ettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olarak bana destekte bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.